Anne arabam burada. Biliyorum içeridesin, aç şu kapıyı. Anne babamla konuştum. Benden sakladığınız bir şeyler var ve ben bunları öğrenmeden buradan gitmeyeceğim. Aç şu kapıyı.
Nasıl söyleyeyim oğlum? Cesaretim yok.
Anne yalvarıyorum, aç şu kapıyı. Bir şey var. Başından beri bir şey var. Aç şu kapıyı.
Affet beni Mavi.
Bu kadar mı vahim bir şey ya? Bana söyleyemeyeceğiniz ne olabilir ya?
Neyleyim doğan günü, neyleyim sensiz
Ne biçim insanlarsınız?
geceler çoğalırken aydınlık kâr getirmez ki. Sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim, beni sakla bir ömür sev diye
Yine kaldım ortada. Neyi yanlış yaptım ben? Neyi?
vazgeç, sesini duyan yok bir yağmurun içinde ateş misali
Sen hiçbir şey yanlış yapmadın oğlum. Ben korkağım. Korkağım ben.
bir söndü.
Açma anne.
Vazgeç gönül,
Açma.
vazgeç, sesini duyan yok.
Ama şunu bil.
Bir yağmurun içinde ateş böceği
Ben sizi çok sevdim anne. Babamı da seni de çok sevdim.
bir
Siz benden böyle vazgeçiyorsunuz ya.
bir sen.
Ben sizi sevmekten hiç vazgeçmedim.
Vazgeç gönül, vazgeç, sesini duyan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali. Bir yanıp bir sen. Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa bir yanına.